Turizm sektörüne nitelikli personel kazandırmayı hedefleyen Altınkum Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerine sunduğu staj ve uygulamalı eğitim imkanlarıyla dikkat çekiyor.
Öğrencilerimizi yetiştirirken bu meslekle ilgili temel olan tüm bilgileri öğrencilerimize ekleyerek onları buradan mezun etmek istiyoruz.
Samsun Atakum ilçesinde Altınkum Turizm Mesleki ve Tekniki Anadolu Lisesi öğrencileri okulun sunduğu imkanlarla yurt içi ve yurt dışındaki 5 yıldızlı otellere staj yaparak turizm sektörüne donanımlı bir şekilde hazırlanıyor.
Gayet rağbet gören bir bölümümüz bizler. Aktif olarak çalışıyoruz, ürünler çıkartıyoruz. Onların otellerde sektörde olması gereken şekliyle de sunumlarını yapıyoruz. 10. ve 11. sınıfın yazında Nisan'dan sonra öğrencilerimiz staja gidiyorlar.
Şu an soslardayız. Geçen sene yumurtalar, çorbalar, bu sene makarnalar, antrikotlar vesaire.
İlgim vardı, o yüzden seçtim. Yani seviyorum bu alanı. Gelecekte bu alanın öğretmeni veya aşçı olmak istiyorum.
Öğrenciler okulun mutfağında usta şefler eşliğinde sıcak ve soğuk yemeklerin yapımını öğrenirken Erasmus projeleri kapsamında Avrupa'da staj yapma şansı buluyor.
Yaklaşık 5,5-6 ay stajdalar otellerde. Bizim proje ortağı olduğumuz otellerle Antalya'da, Bodrum'da yeri geliyor Erasmus projeleriyle Almanya'da, İtalya'da, Belçika'da stajlar yapıyor öğrencilerimiz. Doğal olarak direkt sektörün içerisinde hazırlanmış oluyorlar aslında.
Öğrenci buradan aldığı bilgileri mesleğe atıldıktan sonra üzerine ekleyerek giderse çok güzel başarılar elde ediyor. Otellerle ilgili çalışmalarımız var. Anlaşmalı olduğumuz iki otel grubumuz var şu anda. Bunun yanında çocuklarımız o otellere gidiyorlar. Mezun olduktan sonra da orada çalışmaya devam ediyorlar. Ve anlaşmalı olduğumuz oteller büyük gruplar. Yani otelleri var, uçak filoları var, gemi filoları, kruz gemileri var. İstedikleri yerde çalışıyorlar ve yurt dışında oteller var. Yurt dışında da çalışma şansları, imkanları oluyor.
Öğrenciler hem okulun modern mutfaklarında usta şefler eşliğinde meslek becerileri kazanıyor hem de yurt içi ve yurt dışında 5 yıldızlı otellerde staj yaparak kariyerlerine sağlam bir başlangıç yapıyor.
Bu sektörde çalıştıkları için de sektörden tabii ki çok talep görüyorlar. Çünkü eğitimde bu alanda yetişmiş öğrenciler ve sektörde kesinlikle iş bulma sıkıntıları yok öğrencilerimiz.
Şef olmak istiyorum. Profesyonel bir şef.
Bu okulu ilgim olduğu için seçtim öncelikle. Küçüklükten beri hayalimdi zaten.
Bunun dışında biz Avrupa Birliği projelerimiz var. Avrupa Birliği projelerinde öğrencilerimiz 3 ay gidip işte Almanya'da, İtalya'da, başka şehir, başka ülkelerde 3 ay gidip eğitim görüyorlar. Bu proje kapsamında oradaki değişik otellerde çalışıyorlar. Hem kültür tanıyorlar Hem meslek tanıyorlar, yabancı dillerini geliştiriyorlar. Bu tür imkanlarımız da çok fazla.
Bu okulun avantajları birçok avantajı var. Mutfakçılar için ayrı, turizmciler için ayrı avantajları var.
Bu alana karşı zaten bir ilgim vardı. Hem önü açık bir meslek, yabancı dil ağırlıklı. Bu avantaj da bayağı iyi oluyor.
Bu hafta konumuz soslar. Sosları yapıyoruz. 11'de falan ahtapot yapacağız.
Staj avantajları vesaire, hani sunduğu imkanlar çok cazip geldi.
Mezun olduktan sonra elimizde diplomamız oluyor ve bu bizim işimize çok yarayacak. 10. sınıftan itibaren de staja başlıyoruz. Bu da bizim avantajlarımızdan birisi.
Staj imkanları yurt içi, yurt dışı imkanları çok güzel, eğitimi çok güzel. Bunun için bu okula geldim. İleride kendi restoranımın şefi olmak istiyorum.